Mutfağımdan herkese selamlar. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Sağlıklı günler dileyerek sağlıklı şeyler yapmaya başlıyorum. Bugün sizlerle birlikte güzel bir salata yapalım. Ee, bu salatanın en güzel tarafı e, diyet yapanlar için birebir kendi başına bir öğündür. Ee, patat, e, salatamız patates havuçtan oluşuyor. Şimdi diyeceksiniz ki karbonhidrat nasıl bir diyet yemeği olur? Biz şimdi onu masumlaştırarak bir diyet yemeğine dönüştüreceğiz. Burada dört tane haşlanmış e, patatesim var. Kabuklarıyla soy, e, haşladım, soydum, doğradım. Havucum var. iki tane e, büyük boy sayılacak havucum var. Onları da soydum. Şöyle gördüğünüz gibi ince ince dilimledim ve haşladım. E, ama haşlarken üzerinden e, dökmeyecek kadar su koydum üstüne. Çünkü havucun e, bütün vitamini o suyun içinde kalır. Onun dökülmesini istemiyorum. Burada da bir tane orta boy kırmızı pancarımız var. Kırmızı pancar zaten kendi başına e, bir detoks. Yani e, antioksidandır, detoks amaçlı her zaman kullanabileceğimiz çok sağlıklı bir sebzemizdir. Onun dışında burada dereotum var. Yoğurdum var. Süzme yoğurt kullanmıyorum bu salatada. Zaten yoğurdum kalıp gibi. Kendim mayalıyorum. Kalıp gibi oluyor gördüğünüz gibi. Bir de patates ve havuç nişasta olduğu için yoğurdu sulandırmıyor. Yoğurdun suyu varsa bile onu emiyor. O yüzden bunda e, süzme yoğurt kullanmıyoruz. Başka salatalarda süzme yoğurt kullanıyoruz ama bunda e, tam tersine normal yoğurt kullanıyoruz. Çok az bir zeytinyağım var. Onu üzerine gezdireceğim. İçine katmayacağım. Kimyonum var, tuzum var biraz. Ee, şimdi önce tuzumu atıyorum üstüne. Bunu zenginleştirmek istiyorsak üzerine ceviz veya fındık da serpebiliriz. O size kalmış. Ee, patateslerimizi bu şekilde eziyoruz. Yoğurduma kimyon koyacağım, kırmızı biber koyacağım. Zaten kimyon ve kırmızı biber yoğurtla birleştiği zaman tamamen yani bir ilaç niyetine E, metabolizma hızlandırıcıdır. E, yani her şeyden önce metabolizmayı çok hızlandırdığını hepimiz zaten biliyoruz. E bir de ona dereotu girdiği zaman ödem çözücü özelliğiyle o da iş başına geçiyor. Yani anlayacağınız bu salatamız e, yiyeceğiz ama e, bize kilo aldırmayacak, doyuracak. Aynı zamanda vitaminlerimizi de alacağız bununla. Bakın çok ufak da olmuyor. Çünkü gözenekleri büyük gördüğünüz gibi. E, ezilmeden parçalanıyor. Rendelemekten çok daha basit ve çok daha güzel oluyor. Eskiden ben e, patatesi sağlam haşlardım. Yine zaten bunu da sağlam haşladım. Hiç parçalamadan. Havucu da sağlam haşlıyordum. E, pancarı da aynı şekilde sağlam haşlayıp rendeliyordum. O şekilde yapıyordum. Ama şimdi bu şekilde daha pratik ve daha hızlı, e, gayet de güzel oluyor. O yüzden hiç rendelemeye gerek yok. Böyle bir aletle çok rahatlıkla işinizi görebilirsiniz. Benim bunda kullandığım tuz bir çay kaşığı dolusu. Size az gelebilir. Siz onu kendi damak zevkinize göre ayarlayın. Şimdi ben buraya şöyle bir tatlı kaşığı ayarı kimyon koyuyorum. Kimyon zaten yoğurtla birleştiği zaman ilaç oluyor. Bunu hepimiz biliyoruz. Bir kaşıktan biraz fazla oldu. Özellikle yaptım. E, dereotu da burada e, bir tane doğranmış dereotum var. Hepsini kullanmayacağım. Bakacağım. İhtiyacı kadar alacağım. Muhtemelen yarım demet kadar bir şey olacak. Şimdi önce bunu bir karıştıracağım. Ondan sonra gerekirse tekrar koyacağım. Bakın şimdi bile o kadar güzel bir hem renk hem kokusu bile dereotu girdikten sonra, kimyon ve dereotu girdikten sonra kokusu değişti. Bunu güzelce karıştırıyoruz. Şöyle bir tatlı kaşığından biraz daha az pul biber koyuyorum. Pul biberim çok çok acı olduğu için çok fazla koymadım. Böyle iyice karıştıracağız önce. Hepsinin birbirine harmanlanmasını sağlayacağım. Dereotu biraz daha ilave edeceğim gibi görünüyor. Evet, biraz alttakiler çıktıkça dereotu biraz daha eklenebilir. Dereotlarınızı yıkayıp da e, kuruttuktan sonra, suyunu süzdükten sonra Doğrayıp şöyle bir kabın içine bir e, kağıt havlu koyup e, iyice o zaman da kuruyor. iki üç gün bu şekilde e, buzdolabında çok rahat kalıyor. Pratik oluyor. Elinizin altında hazır. Çünkü biz e, dereotunu çok sık kullandığımız için, e, bir de biraz yıkaması zor olduğu için bazen e, yıkamasını yıkamaktan e, korktuğum için eğer yapacağım varsa da yapmıyorum. Çünkü biraz e, ıspanak gibi, maydanoz gibi onu da yıkamak biraz zor. O yüzden yıkamışken bazen iki üç taneyi birden yıkıyorum. E, kurutuyorum, suyunu iyice süzüyorum. Süzdükten sonra da bir kabın içine, bir saklama kabının içine koyup ağzını kapatıyorum. üç dört gün gayet rahat bir şekilde kalıyor. Evet, şimdi burada bir kasem var. Ee, bir kasenin yet- yetmeyeceğini sanıyorum. Ama ilk etapta ben bir kase yoğurt koyacağım. Bakacağım. Yetmezse daha da ilave edeceğim. Bakın ev yoğurdu gerçekten muhteşem oluyor. Şöyle bir kase yoğurt. Önce bir onu dökeceğim. Yok, tahmin ettiğim gibi yetmiyor. Bu malzeme bir kase daha alır. Demek ki iki kase yoğurt alıyor bu malzememiz. Ve bu salata e, aynı gün tüketilmese de olur. E, ertesi güne çok rahatlıkla yine tüketebiliriz. Buzdolabına koyduğumuz zaman hiçbir şey olmuyor. Şöyle bir kase daha yoğurt koydum. Şöyle iki yemek kaşığı kadar zeytinyağı gezdiriyorum üzerine. Zeytinyağı zaten enerji deposudur. Yani zeytinyağı bambaşka bir şey. Bizim ülkemiz bir cennettir bu konuda. Ee, çok şükür zeytin yönünden e, zenginiz. Zeytinyağlarımız çok güzel. Hele bir de bunu gerçek yerinden alırsak çok daha güzel olur. Ben zeytinyağlarımı e, Balıkesir Akçay'dan alıyorum. Kaz Dağları'nın zeytinleri ve yağlarımız, oranın yağları muhteşem. Arkadaşlar en önemlisini unutmuşum size göstermeyi. Yanımda duruyordu. Kenarda durduğu için unuttum göstermeyi. Tabii ki sarımsak olmazsa olmazımız. Şöyle iki çay kaşığı dolusu sarımsağını koyuyorum ve iyice onu da karıştırıyorum.
Evet, sarımsağını da ekledim. Tekrar iyice karıştırdım. Şöyle kenarda durmuş. Onu başta göstermeyi unuttum. Özür diliyorum. Ondan sonra iyice düzledikten sonra şöyle kaşığımızla biraz şekil veriyoruz. Ve ben biraz zenginleştirmek istiyorum bunu. Bu size kalmış. İster kullanırsınız, ister kullanmazsınız. Ama ceviz de fındık da bunu oldukça hem vitamin değerini arttırıyor hem de zenginleştiriyor. Tadı daha güzel oluyor. Az bir şey serpiyorum üstüne. Evet, gördüğünüz gibi salatamız sofraya hazır artık. Bu hem çok güzel bir meze, yemeklerin yanına tamamlayıcı, tek başına da bir e, diyet öğünü diyebiliriz. Ne şekilde isterseniz kullanın, sağlıkla yiyin, afiyetle yiyin. Yapacaklara, deneyeceklere şimdiden afiyet olsun diyorum. Tarifin tüm detaylarını açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Beni izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açıp beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.